Temu siparişimiz geldi. Mina okuldayken ben tabii açtım, bir kontrol ettim.
Ne?
Ama şimdi Mina da bir baksın. Evet, bu pamuğu arkadaşlar, böyle tabancalı. Şöyle içinde bir tabanca var arkadaşlar. Şöyle göstereyim tabancasını. Bu topları zaten bunlar yumuşak toplar arkadaşlar. Bunları kediye oyun oynatmak için atıyorsunuz, basıyorsunuz, toplar fırlıyor, kedi de yakalıyor arkadaşlar.
Pamuk da burada. Merhaba hadi kızım.
Böyle fistolu boyunluklar aldım.
Alıyorsunuz.
İki renk, biri pembe, biri kırmızı arkadaşlar. Bu da şöyle tüy temizlemek için makine arkadaşlar. Bu yıkanıyor. Rulo yani. Yıkanıp yıkanıp tekrar kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle.
Aç bakalım.
Şöyle.
Kapağını da açıyorsunuz. O böyle yapış yapış. Göstereyim size şöyle. My Melody'li silgi. Böyle itiyorsunuz. Silginin boyu uzuyor. Kurabiye kalıbı seti aldım arkadaşlar. Şöyle desenli kurabiyeler yapıyor. Böyle basmalı. Böyle boy boy numara numara tığlar aldım. Led ışıklı perdemizin fişi koptu arkadaşlar. O yüzden tekrardan bir led perde aldım arkadaşlar. Bu da böyle telefonlarımıza Mina ile ikimiz cama falan yapışıyor. Bundan aldık iki tane.
İstediğimiz zaman çıkartıp takabiliyorsunuz.
Sulu boya fırçaları çıkmış arkadaşlar. E, dört boya aldık. Farklı farklı uçları. Bant aldım Mina. İçinde bir sürü kuromi etiketi var arkadaşlar. Şöyle kalın şu kadar. Halı kenarlarına yapıştırıyorsunuz. Bir tanesini yere, bir tanesini halıya. Cırt cırtla halının kaymasını engelliyor. Bir de bundan aldım arkadaşlar. Arkadaşlar Temu alışverişimiz bu kadar. Güle güle kullan Minacığım.
Evet. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Sizi çok seviyorum canlarım benim.